Oh oh, sabah sabah sucuklu yumurtaya bak. Oo, ne tatlı. Afiyet olsun. Ah, kahvaltıdan sonra bir oturalım. Bir kısaca bir çok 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 önemli konuşalım. Selamünaleyküm BlindLife aile. Ben görme engelliyim. %2 görüyorum. Almanya'da yaşıyorum. Ve sizlere Almanya'dan videolar çekiyorum. Uzun videolar, kısa videolar, mutlaka abone olmayı unutmayın. Bakmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Şimdi abone olmayı unutmayın dedim. Sizler abone oldunuz. Ve 2 ayın içerisinde 100 aboneye olmadık, 1000 abone bile olduk. Şimdi kusura bakmayın, benim Türkçem o kadar süper değil, tamam mı? Onu biliyorsunuz zaten. Yavaş yavaş sizlerle beraber kanal büyüye büyüye benim de Türkçem daha iyi oluyor tabii ki. Ama bunu ben hayatımda inanmazdım. Bir görme engelli Almanya'da yaşayıp Türkçe videolar yapıp Türkiye'de insanlara iyileşebiliyorum bu videolardan. İstatistiklere bakıyorum zaten. Türkiye'de insanlar bakıyor benim videomu. Ya kardeşim ya, sizlerin başka işleriniz yok mu? Benim videolarıma niye bakıyorsunuz? <laughs> Şaka bir kenara. Ben sadece burada çok çok büyük bir teşekkür etmek istiyorum sizlere. Ben bu kanalı 4 sene önce başlamıştım. Birkaç uzun videolar yapmıştım. Ondan sonra bırakmıştım. Dedim zaten kimse bakmaz, kimse ilgilendirmez. Senin burada video yapacağını. Ondan sonra bıraktım. Ondan sonra yine videolara bir başladım. Zaten bence iyi arkadaşlarım da var. Seslerim izinde. Recep diye kardeşim. Onlar da YouTube'cular. Çok güzel videolar yapıyorlar. Onlar da bir konudan biraz motive oldu. Onların kanalları bayağı büyüdü. Çok sevindim onlara. Acayip sevindim. Onların kanalları küçüktü. 20 bin abone mi ne vardı? Küçük dersim o da tabii ki büyük. Şimdi 190'a çıktılar. Acayip sevindim bu konuda. Çünkü ben şunu diyorum. Biz de fazla görme engelli lazım YouTube'larda, sosyal medyalarda, işte TikTok'ta, Instagram'da. Biz gözükmemiz lazım. Biz belki göremiyoruz ama insanlar bizi görmesi lazım. Niye? O zaman insanlar anlayabilir ki ne görme engelli sadece görme engelli değil. Bunun farklılıkları da var. Şimdi mesela görme engelli ve üniversitede okuyor, okula gidiyor. Belki de üniversitede okumuyordur. Herkes üniversitede okumuyor tabii ki. Ama bizim bir hayatımız var. Bu hayatı da gören insanlar görmesi lazım. Şimdi başka videolarda detaylı konuşuruz. Benim hayatım da o kadar süper güzel değildi tabii ki. İşte hangi okula gittim, hangi üniversiteye okudum, hangi sorunlar oldu benim hayatımda. Mesela ben doğuştan beri görme engelliyim. Ama bu demek değildir ki ne doğuştan beri engellimi, tamam engelliyim, süper, hayat kolay. Hayır, değildi benim için. Onları da gelecek videolarda konuşuruz. Onları tabii ki shortlarda, short hep diyorum ya. <laughs> YouTube Shorts, short öyle mi deniliyor? Da konuşulmuyor tabii ki. Bu uzun videolarda konuşuluyor. Herkese teşekkür etmek istiyorum. Also benim esasen çok canımı aldı, canıma gitti, yakınıma gitti. Hayır.
Emosyonel oldum. Ben çok sevindim bu konuda. Sizler benim videoma baktığınız için. Biliyorum uzun videolara kimse bakmıyor. Çok az kişi bakıyor. Evet, öyledir hayat. Ama ben biliyorum hangi videodan bu kanalda uçtu. Bu bankamatik videodan da oldu. Görme engelli bankamatiğe para nasıl yükler? Şimdi arkadaşlar bak, şimdi ben şunu size başka bir yerde anlatayım. Bekle. İşe gitmem lazım. Geç gel. Arabam geldi. Şoförüm geldi yine. Bu videoları çekmek için de aşağı yukarı aşağı yukarı koşmam lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, arkamda iş yerim. Şimdi biraz çalışmam lazım ama demek istediğim şimdi böyle bu konularda bana yardım edebilirsiniz. Çok sevinir olurum. Abone olmayı unutmayın. Şimdi TRT'lerde işte ATV'lerde öyle konuşurlar ya, böyle özel ton sesleriyle konuşurlar. Bence bunu da ben de yaparım. Belki benim yeni işim TRT'de olur. Veyahut da ATV'de, Show TV'de, biliyor musun? Ses konuşmacı olarak. Biliyorsunuz burada Amerika'da birisi var. Görme engelli. Bence hiç görmüyor. Belki biraz görebilir ama sesleri yapıyor mesela. BBC World'de falan filan. O konularda onu da yaparız. Ama şimdi ben biraz çalışayım. Ve işten sonra eve gidiyoruz. Ve güneş gözlüğümü unuttum tabii ki. Şimdi bak şu güneşe bir bak. Oo, aslında şimdi araba belirli bir noktada duruyor. Benim bu gittiğim arabalar tabii ki benim kendi özel şoförüm değil. Hep servis, araba servisi gibi Türkiye'de tanırsın zaten. Ve bunları app'ten sipariş veriyorsun. Şuradan bir çıkayım bir saniye. Ondan sonra öyle gidiyorsun işte. Ona göre şimdi eve gidelim. Dondurma alalım çünkü çok sıcak. 20 derece burada. Acayip. Şimdi bakalım bizim yollar daha nelere gidecek bu YouTube kanalıyla. Açıkçası ben çok seviniyorum dediğim gibi bugün sabah. Şimdi ama 8 saat geçti. Ve yine seviniyorum. Şu yoldan bir karşıya geçelim. Ha, burada bir şey var. Ondan sonra bakalım. Ya burası güzel işte bu şehir ya. Buradan yukarı mı çıkıyor ya? Ben şu yolun kenarına gideyim galiba daha iyi.
Ziel 0. 100 Meter auf 11 Uhr.
Duydunuz mu bilmiyorum, 100 metre daha gitmem lazım. Ben de biraz yoldayım. Aslında yoldan insem daha iyi olur ama fark etmez. İnsanlar görür beni. Ben görme engelliyim. Ben seni göremezsem sen beni görürsün. <laughs> Siri'me sordum. Siri dedi ki 24 derece. Ben ceketle, kazakla, her şeyle buradayım. 24 derece. Dondurma alalım. Evet arkadaşlar ve şimdi eve geldik. Normalde direkt ben dondurma falan almaya gidecektim, çikolata, ama öyle bir uykum var dedim. Biraz bir eve geleyim. 24 derece. Bütün gün çalış. Hayat zor. Ama olsun. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve dondurma alıyoruz. Pijamayla dışarı çıktım. Elimde 10 euro var. Bu 10 euroyu görme engelli olarak nasıl gördüm? Çünkü ben %2 gördüğüm için yakına gittim, gördüm. Siz net olarak görebiliyor musunuz? Aha. <laughs> Hallo. Na, alles gut?
Ja, und selbst?
Sehr schön. Eşim geldi.
Akşam akşam ekmek falan alalım dedik ama pek ekmek kalmadı ki ne. Bu ne? Yorumlara bir yaz. Eşim şimdi çikolata donat buldu. Onları alalım çünkü yarın metroyla hastaneye gideceğiz. Şimdi bizim en sevdiğim dondurmayı arıyoruz ama maalesef bulamıyoruz. Nerede?
Hier ist ein Schokomix von Mini-Eis.
Schokomix. Ne? O da bizim çikolatamız nerede ya?
Welche ohne Dings.
Yok maalesef. Ne yapacağız? Olsun, muz aldık. <laughs> Eşim benim en sevdiğim çikolatayı buldu. Zeig mir mal die Schokolade, wenn du sie hast.
Hier, Sekunde.
Böyle yeşil böyle fındıklı çikolata. Ve bu akşam için Kinder Country alacağız. Öbür çikolataları işte hastaneye gidiyoruz ya, ona göre onları alacağız. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım buraya kadar hiç kimse baktı mı? Yarın biz Stuttgart'a gidiyoruz. O videoyu da yapacağım. Ve eşim hastaneye gitmesi lazım. Göz konusundan kontrol olması lazım. Çok kötü bir şey değil. Ona göre kötü bir şey değil ama ben de ameliyat olmam lazım. Onları da gelecek videolarda size anlatacağım. <sighs> Bakalım. Bir şey bilmek istiyorsanız, soru varsa sizin bize sormak istediğiniz, şimdi yorum bölümüne yazın. Çünkü ben gelecek videoda ve de ondaki videoda şey yapacağım. Soru cevaplama videosu ve 1000 aboneyi de aştık. Ona da video yapmam lazım. Acayip teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.